Şimdi burada bu ampul yanar. Ha bu.
He.
Ondan sonra göktaşı burada gelir. Ha böyle vuruyor gidiyor.
yirmi iki yirmi dört.
yirmi ha bu şimdi gelir. Ampul şimdi yanar. Sen dur. Ha, ha şimdi gelir. Göktaşı burada gelir.
Tamam dur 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 bekle.
Bak. Geçti. Sen gördün?
He.
Telefonda belirtti.
He he.
Bak şimdi bak.
Bir saniye.
Işıklar nasıl?
Şimdi nasıl patlıyor şey.
O taştan sonra oldu.
He.
He. Bak dep sallanıyor.
Hı.
Bak gökyüzü oldu masmavi. Bak. O ışık normal ışık değil ya.
He. Allah Allah.
Bu elektrik şey trafoları patladı.
Yok abi yok.
Yo yo ne tarafı?
Gökyüzünden geliyor bu kadar aydınlatmasına mümkünat var mı ya?